Herkese selamlar arkadaşlar. Heroes United tüm modları nasıl kurulur onu anlatacağım sizlere. İlk öncelikle Heroes United Core modunuz iki nokta beş nokta otuz yedi sürümünde olmalıdır. Yani şu B beta demek, R de release demek. Daha diğer modlar release olmadığından öyle. Sıradaki modumuz Ben on. Hadi geçelim ona. Ve evet arkadaşlar, Ben on de şu an beta'da olduğundan dediğim gibi Heroes United'ı release'ın sürümünü kullanamazsınız. Generator Rex de daha beta'da, Danny Phantom da daha beta'da, ondan hata veriyor. Ve Ben on'un sıfır nokta iki nokta üçü kullanmalısınız. Sıradaki Generator Rex. Hadi geçelim. Ve evet arkadaşlar, Generator Rex modundayız şu an. Ve bunun en son sürümünü kullanmalısınız. Yani beta sıfır nokta iki nokta biri. Ve sıradaki Danny Phantom. Hadi geçelim. Danny Phantom'da ise arkadaşlar bunun zaten tek bir sürümü var. Çok, bu pek güncelleme almıyor. Şu an Ben on'u bir on sekize geçirmeye çalıştıklarından hatta bayağı şey kodlamışlar ekibi. Şu ekip arkadaşlar şurada Grillo, Heroes United'ın M C Owner diye, biz D C, biz D C diye bir biri daha var. Modelleri yapıp kodlamaları bunlarda arkadaşlar. üç tane ayrı mod yapmışlar. Hepsine bakıyorlar. İlkin Ben on'u bir on sekize geçirecekler. Onu bet orada release'e geçirip sonra bunlara bakacaklar diyorlar Discord sunucularında. Haydi oyunda göstereyim ben sizlere bunları arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyundayım. Şu an Danny Phantom'unu göstereyim ben hemen sizlere. Böyle kostümlerimiz var. Bunlarla Ghost Zone'a gidebiliyoruz. Hemen portal oluşturuyoruz. Arkadaşlar, Phantom Zone'u tanıtmamı istiyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Ve Ben on'un de saatini ve teleskobunu alayım. Hemen şöyle. Hop giydim. Çok da yakışıyor. Çok güzel bir şeyi var. Tip sağlıyor yani. Çok güzel bir kostüm yapmışlar. Danny Phantom bir dizi olması lazım. Ve dönüşüyorum. Ve bakın arkadaşlar, dönüşümü de çok güzel. Böyle güçlerimi kullanabiliyorum. Baksanıza çok güzel. Ve Danny Phantom'un da bir karakteri olması lazımdı. Heroes komodumuz Heroes United Super Power. Bakın şurada. Buydu. U, U ile dönüşüyordum ama İşte bunda daha bu sürüm beta'da olduğundan çalışmıyor. Ve geçelim Generator Rex artı Danny Phantom'a. Evet arkadaşlar, Generator Rex artı Danny Phantom'a geldik. Arkada Babu vardı. Gel Babu gel. Sa- hemen sana muz vereceğim. Muzlar şurada aynen. Gel. Gel Babu gel. Nerede? Hemen bir tane de eline silah vereceğim. Şunu veremiyordum. Babu Babu ah Babu böyle Babo diye yazılıyormuş. Al silahını. Heh, verdim. Saldır. Evet arkadaşlar, Danny gördünüz çalışıyor yani. Hemen de ayakkabısı gitti. Maviyi de göstereyim ben sizlere. Şöyle yakıştı aslında. Hemen de turuncuyu giyiyorum. Çünkü Generator Rex'e en çok yakışan bu. Bakın şöyle giyiyorum. Heroes United daha demin Ben ten'in tanıtırken yanlışlıkla Summon yazıyordum. Nerede? Ge- Rex burada. Ve bu gidek. Baksanıza çok güzel uyumlu oldu. Şöyle Z'ye hemen Z'ye basıyoruz. Uçtuk. Bakın arkadaşlar, arkadan da bakın dönüyor bu. Hop. Çok güzel arkadaşlar ya. Hatta bakın şöyle animasyonlar. Patlama. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Discord sunucuma da gelirseniz orada sizlerle muhabbet ediyorum arkadaşlar. Modlarla aklınıza takılan soruları yanıtlıyorum. O tarz sorular. Bay bay.